Arkadaşlar size ben daha önceden söz vermiştim. Sözümde de dururum. Bu saatten sonra artık Survivor'ın tüm gerçeklerini açıklayacağımı söylemiştim. Evet, açıklayacağım, sözümde de durdum yani. Açıklamayacağım diye bir şey demedim. Ama öncelikle en kolayından başlayalım ki en bomba haberleri en sona bırakmak istiyorum. Öncelikle mesela Acun Ilıcalı'yla yapmış olduğum maçı anlatayım size. İlk maçın kimin aldığını, gerçek yüzünü herkes şimdi öğrenecek. Acun mu aldı yoksa Taner mi aldı? İşte size gerçekleri söyleyeceğim. Arkadaş o gün işte Dominik sahiline indik. Dominik sahiline indiğimizde maça başladık. Size yalan söylemeyeceğim. Acun Ilıcalı 9-3 öne geçti. 9-3. Bak burayı iyi dinleyin. Ve bir gol daha atsa maç böyle bir inanılmaz bir maç olamaz. Bir gol daha atsa alacak. 10'a 3 alacak. Arkadaş size yemin ederim 9-3'ten maçı 9-9'a getirdim. Yemin ederim size bak 9-3'ten 9-9'a getirdim. Ama nasıl bir inat bindi bende. Arkadaş son golü yeneceğimi anladı. Yeneceğimi anladı. Tam gole gidiyordum. Yok yok dedi, çok faullü oynuyor. Rugbyci gibi oynamaya başladı. Maçı durdurun dedi. Arkadaş maç 9-9'da durdu. Bu maç iptal oldu. Ertesi güne tekrardan alındı maç. 5 yapan kazanacak denildi. Tabii ki montaj yapıldı burada. Sahneler, görüntüler hepsi kesiliyor. Acun Medya patron olunca tabii Acun istediği oluyor. Ertesi güne geçtik arkadaşlar. 5 yapan kazanacak dedi Acun. Tekrardan geldik maçın oraya. Sahanın oraya geldik. Arkadaşlar ertesi gün 3-0 öne geçtim tekrardan. Abi 3-0 öne geçtim. Bak top tam yemin ederim sana söyleyeyim omuzuma çarptı. Penaltı dedi. Ağzımı açmadım. Tamam kullan dedim. O görüntülerin hiçbiri yok sahnede. Penaltı attı, 3-1 oldu. Gene elimi çektim, böyle durdum. Köşede durdum. Yemin ederim size böyle durdum. Ha, köşede bu şekilde durdum. Tekrardan bana dedi ki penaltı dedi. Anasını satayım dedim. Neresi penaltı bunun dedim. Ya ulan dedim iki defadır atıyorsun, gene sustum. Hadi atsın dedim. Nasılsa ben yeneceğim dedim maçı. Penaltıyı attı, 3-2 oldu. Ulan nasıl denk getiriyorsa ben önünde duruyorum. Topu tam omuzuma vurduruyor. Tam şurama getiriyor. Gene vurdu penaltı. Dedim olur mu artık dedim ya. Ne dedim, kaç defa penaltı kullanacaksın dedim. Böyle şey mi olur? Çarpma yapıyorum penaltı diyor. Onu da attı, 3-3 oldu. Sonra ben bir tane attım, 4-3 öne geçtim. Sonra yemin ederim gene vurdu. Golumun bu tarafına nasıl isabet getiriyorsa penaltı dedi gene. Yo pardon, normal attı bir tane, 4-4 oldu. Ondan sonra ben gol atıyordum. Top şey yaptı. Ondan sonra ha ne oldu, bir atak oldu. Faul verdi. Halbuki faulle alakası yoktu. Gol attım, golü vermedi.
Ondan sonra şey yaptı. Tekrar topu serbest vuruş kullanacağım dedi bana. Serbest vuruş kullanırken omuzuma geri çarptı. 5 4 tane 5 tane penaltı kullandı. Arkadaşlar eğer bak yukarıda Allah var. Yemin ederim size söyleyeyim. Yani burada bana şey Kur'an kitabı da getirin. Gene Kur'an üstüne el de basarım. Yalan söylemem. Sonuçta gene de yukarıda bir şeyler var. Allah var. İsteyen inanır, isteyen inanmaz ama gerçekleri söylüyorum. Bunların hepsi bir gerçektir, yalan değildir. Ve ondan sonra arkadaş gene penaltı denildi. Arkadaş ben o maçı bak Allah var yukarıda, ikinci maçı o hakkıyla kazandı. Hani şeydeki Kıbrıs'taki Kaya Ertemis'teki ikinci maçı hakkıyla kazandı ama o ilk maçı ben kazandım arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Hileyle Acun Ilıcalı hile yaptı. Bütün ekibi hile yaptı. Bunlar da hepsi bilinmesi istiyorum. Arkadaş ben ağzımı açmadım. En sonunda bak size göstereyim bir penaltı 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 diye diye. Bak bunun gibi 5 tane kullandı. Hadi diyelim ki bu penaltı. Burada ama maç öyle değildi. Bir dakika bak. Buna bir şey demedim bak. Şuna bir ses ver Görkem, şuna bir.
Ya oğlum abi ya.
Ses ver sen.
Olur mu ya?
Bak buna tamam, buna bir şey demiyorum. Buna bir şey demiyorum. Bunun gibi daha 4 tane kullandı. Bir tanesi de omzumun tam arkasına çarptı.
Penaltı yok ya. Hayır abi ya, böyle bir şey var mı ya? Penaltı yok. Nasıl hakemsiniz? How you are a goalkeeper? Referee. Red card. Red card. How you are referee? I don't play this game.
Tabi arkadaşlar benim burada bu şekilde sinirlenmem. <laughs> Benim yani burada bu şekilde sinirlenmem. Yani bunun gibi 4 tane, bunun gibi 4-5 tane penaltı kullandı. Halbuki skor da 9-8 değil yani. Nasıl yapmışlar? Orada skor farklıydı. Demek istediğim arkadaşlar bunun gibi kaç tane şey kullanıldı. Kaç tane hareket yapıldı. Yani bu maçı ben kazandım ama işte görmüş olduğunuz gibi şikeler, mikelerle sonra penaltı, 4-5 tane penaltı. Arkasında da Acun Medya olunca, montajlar olunca tabii bizim söylediklerimiz hepsi kesildi. Maçı Acun Medya 9-8 kazandı diye gösterdi. Halbuki alakası yok. Golüm verilmedi. 10'a 9 öne geçtim. Faul diye şey çekildi. Bu maçı kazanan ben oldum. Size gerçekten söyleyeyim, bu maçı kazanan ben oldum. Bu Acun Medya'nın ilk birinci yalanıdır. Ha gerçekleri söylemek gerekirse ben erkek adamsam erkek gibi konuşurum arkadaş. Hiçbir şeyimden çekinmem, tamam mı? Her şeyim ortadadır. Söyleyeceklerim de şudur. İkinci maçı da hakkıyla kazandı. Yalan değil. Şeydeki Kayar Temiz'deki. Orada yorgundum zaten. 72 kiloya düşmüştüm orada. 72 kiloya düştüğüm için artık halsizdim. O yüzden mücadele edemedim ve kaybettim o maçı. Yalan değil. Orada montaj montaj falan yoktu. Hepsi gerçekti. Sadece gerçekler bilinsin arkadaşlar. Bundan sonra tüm gerçekleri konuşacağım. Çünkü Survivor'da bana haksızlık yapıldı. Ve bu haksızlıklar hepsi yüz üstüne çıkacak. Söyleyeceklerimi söyledim. Bu kadar. İlk maçı ben kazandım. İkinci maçı Acun Ilıcalı kazandı. Şimdi gene çıksın benimle maç yapsın bakayım.
Kim kime gömüyor, kim kime kazanıyor görelim bakalım. Yani şimdi öyle Survivor'a abuduk zabuduk yani adamlar götürüyor. Yarışmayla alakası olmayan adamlar. Ulan Survivor'ı meşhur eden biziz. Survivor popüler yapan biziz yani. Sen onları götürsen ne yazar, götürmezsen ne yazar. Benim hakkımı yiyorsun sen. Benim hakkımı yersen artık ben de gerçekleri konuşacağım, kusura bakma. Çünkü inşaatı kuran benim, ekmeğini yiyen başkasıysa ben de konuşurum arkadaş, susmam. Hadi kolay gelsin.